Sessiz gemi Artık devir almak yöne gelmişse zamandan Meçhule giden Bir gemi kalkar limandan Hiç yolcusu yokmuş gibi Sessizce alıyor yol Sallanmaz o kalkışta Ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar Bu seyahatten elemli Günlerce siyah ufka bakar Gözleri nemli bir çare gönüller. Ne giden son gemidir bu. Hicranla hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Eyvallah.